Omuz kasını geliştirmeyi anlatırken bunu sadece omuz kası olarak düşünmemek lazım. Kas geliştirme olarak düşünmemiz gerekmekte. Çünkü vücudumuzda omuz bölgesi ve diğer bölgesindeki kasların gelişimi birbirinden farklı sistemlere dayanmıyor. Ee, kas gelişiminde antrenman kadar, hatta bazen daha önemli bir faktör beslenme ve arkasından da dinlenme faktörü. Ee, eğer doğru beslenmezsek ve kası geliştirmek için devamlı çalıştırma sistemine doğru gidersek e, yıkım çok fazla artacağından dolayı kası geliştirmek yerine hatta hacmini küçültebiliriz veya cepten yeme dediğimiz e, hadiseyle karşılaşabiliriz. Dolayısıyla şu prensibi çok iyi kullanmamız gerekmekte. Kas çalışır, ondan sonra beslenir, yani yakıtını alır, daha sonra da dinlenir. Bu aşamalarda kasın gücünü arttırırız veya gelişimini tamamlarız. Bunun için de bazı prensiplerimiz var. Kasın dinlenme prensipleri var. Üst üste çalıştırdığımız kasın belki dayanıklılığı artabilir ama hacimsel olarak veya görüntü olarak gelişiminde çok istediğimiz efektleri elde edemeyebiliriz. Omuz kasına gelirsek, kasların dinlenme sürelerini de göz önünde bulundurursak, antrenmanımızı yaptık, ondan sonra doğru beslenmemizi yaptık, gerekli proteinlerimizi aldık ve dinlenme sürecine geçiyoruz. Yani o bölgenin dinlendirilmesi ve kendi vücudumuzda dinlendirilmesi aynı zamanda. Bunun için de E, verilen e, saat süreleri kişiden kişiye değişmekle beraber kırk sekiz saat ile yetmiş iki saat arasında değişmekte. Büyük kas gruplarını genelde yetmiş iki saat olarak değerlendiriyoruz. Fakat omuz kası küçük bir kas olarak değerlendirilse bile çalışma sistemi açısından ve aslında e, doğru bakıldığında hacimsel olarak da büyük kas olarak değerlendirilebilir. Eğer geliştirmek istiyorsak bunu yetmiş iki saatte bir e, çalıştırmamız e, genel olarak daha e, anlamlı olacaktır. Fakat tekrar söylüyorum, bütün bu prensipler her zaman için kişiden kişiye değişmekte.